Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri. Evet, Borsa İstanbul özellikle Merkez Bankası'nın Aralık ayından itibaren yüzde iki yüz ellilik faiz indirim beklentileriyle birlikte e, rallisine başladı diyebiliriz. Geçen hafta devam eden yükseliş bugün de yüzde bir nokta yirmi dört ile saat e, on yedi elli itibariyle bir nokta yirmi dört pozitif gözüküyor. bist yüz endeksi dokuz bin altı yüz altmış sekiz puanda. Artık yeni hedef on bin puan arkadaşlar. Bugün saat on beş sıfır yedide ise kamu aydınlatma platformu oldukça büyük bir bedelsiz sermaye artırımının takvimi duyuruldu. Burçelik, Bursa Çelik Döküm Sanayi Anonim Şirketi arkadaşlar. Evet, Burçelik e, biliyorsunuz yirmi bir Kasım'da yayınlanan e, son e, S P K bülteni ile birlikte bedel sermaye arttırımı başvurusu onaylanan şirketlerden birisi ve önemli bir e, hisse bildiğiniz gibi Borsa İstanbul'da. Şimdi bununla ilgili bilgilendirmeye net olarak geçelim. yüzde dokuz yüz oranında bedelsiz sermaye arttırımı şirketin onaylanmıştı arkadaşlar. Bu yüzde dokuz yüz oranındaki bedel sermaye arttırımının sonucunda da hisse takvimini bugün yayınladı. Evet, çok yatırımcı bunu sabırsızlıkla bekliyordu Burçelik'ten. Bugün takvim yayınlandı. yüzde dokuz yüzlük bedel sermaye arttırımı takvimi. Hemen bakalım arkadaşlar. yetmiş beş milyon sekiz yüz on altı bin T L nominal değerli paylar için bedelsiz pay alma hakkı kullanım başlangıç tarihi on birinci ayın yirmi sekizi iki bin yirmi dört olarak belirlenmiştir deniliyor. Evet, on birinci ayın yirmi sekizi bu hisseyi elinizde olursa eğer arkadaşlar bedelsizden yararlanabileceksiniz. on birinci ayın yirmi dokuzunda hak sahipleri belirlenecek. on ikinci ayın ikisinde de bölünme gerçekleşecek. Evet, on birinci ayın yirmi sekizine baktığınızda yirmi altı yirmi yedi, yani son iki gün üç gün diyebiliriz arkadaşlar. yirmi sekizde hakkı kullanım başlangıç tarihi, bunu da unutmayın. Çünkü yirmi sekizinde yirmi dokuzunda alsanız bir işe yaramaz. Bedelsize katılmamış olursunuz. yirmi sekizde elinizde olması gerekiyor. Çünkü hakkı kullanım başlangıç tarihi yazıyor. Bakın gördüğünüz gibi. Ee, Burçelik bugün yüzde iki nokta sıfır iki negatif tamamladı günü. Aynı şekilde Burçelik Vana'da arkadaşlar iki nokta altmış üç negatif tamamladı. Çelik Halat'ta e, paralel devam ediyor. Çeliklerde bir sıkıntı var ama Erdemir'in bir nokta otuz yukarıda olduğunu belirtelim. Çemtaş'ın yukarıda olduğunu belirtelim. Pozitif olan bir borsada Burçelik'in negatif olması e, bu bedel sermaye arttırımı öncesi kötü bir durum. Bunu da belirtmekte fayda var. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar.